Kızlar, biz bugün pikniğe geldik de Miko abi hala gelmedi.
Miko abi yemekleri getirene kadar biraz zaman alacak. O yüzden bir 10 dakika daha bekleyelim.
Tamam.
Aa, kızlar beni bekliyorlarmış. Şey, ben bütün yemekleri falan oraya bıraktım. Kızlar gidip alırlar. Ben onlara bir söyleyeyim.
İşte Miko abi geldi.
Heh, Miko abi hoş geldin. Piknik yapacağız da o da Meral pikniğimizi bozmazsa.
Sen bana karışmadığın sürece ben niye sana karışayım be?
Çünkü sen durduk yere herkese karışıyorsun Meral.
Bugün bence pikniğimizde Meral bir şey yapmaz.
Umarım.
Sen bir şey yaparsın.
Zaman kaybı yapmayın, kalkın hadi.
Kızlar siz merak etmeyin. Meral kardeşim bugün bir şey yapmaz. Neyse, zaman kaybı yapmadan Ecrin, Havin, Dilan benimle gelir misiniz bir? Eşyaları alacağız.
Örtümüzü serelim.
Tamam.
Kızlar.
Efendim.
Biz de size yardıma geldik.
Tamam.
Teşekkürler.
Gel abi. Kızlar hadi gelin yemeğimizi düzeltelim.
Tamam hadi.
Çabuk yiyelim, yemekler soğumasın.
Hadi yemekleri hazırlayalım. Kızlar beklemesinler.
Ben sana tabakları vereceğim, sen de diz. Tamam.
Kızlar siz yemeği hazırlayın, ben Miko abiyi çağırayım.
Tamam.
Miko abi, ben sizi gördüm de siz piknik yaptınız. Beni niye çağırmadınız ya?
Kardeşim emin ol ki biz daha yemek yemedik. Zaten seni almaya gelecektim. Allah'tan sen geldin. Kızlar yemeği hazırlıyor. Hazır olsun birlikte yeriz, tamam mı?
Zaten fark ettim de Elif abla oradan geliyor. Sanırım bizi çağıracak.
Bir gelsin.
Miko abi, yemekler hazır da seni çağırmaya geldim. Hadi gelin.
Kardeşim tabaklarımızı buraya getir. Ahmet kardeşimle birlikte yeriz değil mi?
Aynen Miko abi ya.
Şey kızlar ben geldim.
Hoş geldin.
Miko abi iki tabağı istedi. Onlar masada yiyecekler.
Tamam.
Tabaklarını verelim.
Tabakları şunlar.
Her yemeğimiz soğumadan hadi yiyelim.
Herkesin yemeği tamamsa hadi afiyetle yiyelim.
Yemeğinizi ben bunları Miko abiye götüreceğim.
Tamam, bekliyoruz seni.
Ay hepsini. Miko abi yemeğiniz.
Yemeğimiz geldi mi kardeşim?
Evet.
Teşekkür ederim. Al Ahmet kardeşim, bu senin. Bu da benim, beraber yeriz.
Lan hani kavga edecektik? Ne güzel pikniğimizi yapıyoruz işte.
Lan ben söyledim değil mi sana? Bugün Meral uslu duracak diye.
Normalde Meral böyle değildi. Bugün öyle oldu.
Kıza niye takıldınız ki? Ne güzel yemeğini yiyor.
Bu arada bu etin tadı çok güzelmiş ya. Ahmet kardeşim nereye gitti? Birden kayboldu.
Ben geldim Miko abi, afiyet olsun.
Hoş geldin kardeşim. Senin yemeğin nerede?
Valla ben kızlara verdim. Ben toktum, ben yemeyeceğim.
Neden?
Ben evde bir şeyler atıştırmıştım da o yüzden.
He, anladım kardeşim.